Gürelman'a Vefa konseri. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok değerli bir sanatçının Türk müziğine verdiği bu emeklerin, bu güzel bestelerin böyle güzel anılıyor olması bence çok önemli.
Hı hı.
Bu sadece bestekara, sanatçıya değil, ayrıca bence kültürümüz için de bir vefa borcu. O yüzden burada olmaktan, tekrar o besteleri dinliyor olmaktan, vefa borcumuzu ödemek için çok heyecanlıyız.
Musikiyle aranız nasıldır peki?
Müzikiyle aram çok iyi. Artık duymayan kalmadı <laughs> bence.
Evet.
Müzikiyle aram çok iyi. Hayatımda da önemli bir yeri var. Böyle biz aile arasında dinlemeyi, anmayı çok seviyoruz. Arada da böyle ailecek konserlere gelmeyi de çok seviyoruz. Çok keyifli geliyor.
Evet. Ailecek demişken İsmail Bey'i göremedik yanınızda.
Evde de Ali var. Ona da o bakması <laughs> gerekiyor.
Hı hı.
Onun için annem ve babamla birlikteyiz.
Ali'yi de soralım efendim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor vallahi. Kocaman oldu artık, büyüdü. Keyfimiz yerinde, güzel arkadaş olduk. Sohbet ediyoruz. Eğleniyoruz, gülüyoruz.
Büyüdükçe kime benziyor efendim?
Herhalde dayısına benziyor. Bence şu an dayısına benziyor.
Huy olarak.
Huy olarak <laughs> yok.
Teyzesine.
Yani o kadar karışık ki Bensu'ya çok benzediği yerler var. Bedirhan'a var. İsmail'e temkinli ve böyle şey bir çocuk. Emin adımlar atan bir çocuk. İsmail'e <laughs> benziyor bence o taraftan da. Fizik olarak da İsmail'e benziyor gibi görünüyor.
Hı hı.
Bilmem, hepimize benziyor. Bana çok arada böyle aa bana benziyor falan dediğim anlar görüyorum ama en çok kalan herkese <laughs> benziyor.
Genelde erkek çocuklar anneye daha düşkün olur derler. Var mı?
Çok. Yani öyleymiş duyuyorduk hep ama bayağı fazlaymış. <laughs> Farkındayım şu an. Muhteşem bir şey tabii yani. Böyle saçlarımı öpüyor falan, kokluyor. Oğlum tamam annen var, tamam babam da var diyorum ama anne onun için şu anda her şeyden önemli.
Anneler gününe de az kaldı efendim. Bir sürpriz gelecek mi acaba?
Evet. Bilmiyorum. Biz Bensu'nun evinde ailecek bir anneler günü kahvaltısı yapacağız.
Hı hı.
Ama herhalde bugün İsmail ile evde boş durmamıştır. Umarım bir şey düşünmüşlerdir.
<laughs> Ben yokken bir şeyler yapıyor.
Bir resim yapılmıştır yani bunun için.
<laughs> Onun dışında neler yapıyorsunuz?
<laughs> Onun dışında keyfimiz yerinde. Gassal'ın ikinci sezonunu bekliyoruz yayınlanmasını. Üçüncü sezonun içinde sete çıkmayı bekliyoruz. Yeni gelişmeler böyle. Bu ay içinde de takvimler netleşecek.
Daha yayınlanmadan çok konuşuldu Gassal'la.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz peki efendim? Siz nasıl buldunuz yani? Çekimler nasıl geçti?
Yani ben birinci sezonu o kadar çok beğendim ki ikinci sezonun nasıl geçtiğini, daha iyi olacak mı? Birinci sezon kadar iyi olacak mı? Üstüne koyabilecek miyiz? Heyecanıyla çektik. Tabii şu anda seyirciyle buluşurken bizimle de buluşacak. Biz çekerken ne yaşadık, ne oldu? O kadar üstünden vakit geçti ki unuttuk. Çok heyecanlıyım ama eminim ki ikinci sezon bir gibi konuşulacak.
Geçtiğimiz günlerde Rabia Soytürk'ün de bir açıklaması oldu. Çalıştığı bir partnerini sevmediğini söylemişti. Sizin de böyle çalışırken oyuncu olarak sevmediğiniz partnerleriniz olmuş muydu?
Hiç duymam Rabia'nın bunu dediğini ama kimseyi sevmek zorunda değiliz çalışırken. Sadece saygı duymak zorundayız. Elbette sevmediğimiz yönetmenimiz, partnerimiz, çalışanlarımız olabilir, set çalışanları, ekip arkadaşlarımız ama kimsenin kimseyi sevmesine gerek yok zaten. Sadece saygı çerçevesinde çalışmayı bilelim.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler size.
Ben teşekkür ederim.
Yaz içinde bir tatil var mıydı aslında? Planınız var mıydı? Onu bir sorsak.
Sete çıkacağımız için
Evet.
Biraz zor.
şimdi bir tatil, yani yarın öbür gün çıkıp bir iki üç gün sonra dönmek gibi bir planımız var ama yaza biraz zor görünüyor. Biz yıllar sonra ilk defa yazı İstanbul'da geçireceğim gibi duruyor yani.
Doğrudur. Bunun dışında da televizyon ekranları da seyirci de sizi çok özledi aslında. Ana akıma iş yapacak mısınız? Bir proje var mı?
Henüz bir proje yok ama tabii ki yapmak isterim. Güzel bir iş olursa bu sezon ben de televizyon bir şey yapmak istiyorum.
Bazı oyuncular da aslında ana akıma hani iş yapacak kondisyon bulamıyorlar ama kendileri öyle söylüyorlar.
Hı hı.
Sizin bir kondisyonunuz var mı hani kendi?
Ben bu sezon hiç iş yapmayacağım deyip bir sinema filmi ve Gassal <laughs> ikinci, üçüncü sezon çekiyorum.
Hı hı. Maşallah.
O yüzden çok şükür çok da güzel dinlendim. Bu sezon hem çalışıp hem dinlendiğim bir sezon olduğu için aslında bir gücüm var yani. Ana akıma da çalışabilirim. Oğlan büyüdü. Ben de rahatım. Artık setlere ve ana akıma dönebilirim.
Peki Bensu Hanımlar nasıllar, Hakan Beyler nasıllar? Kendilerini biz göremiyoruz aslında.
Çok iyiler.
Hiç önümüze de çıkmıyorlar ama.
Çok, ya bizdeler ya biz onlardayız. O yüzden dışarıda çok göremiyorsunuzdur muhtemelen. Çok iyiler.
Biz size aslında bu soruyu hep soruyoruz ama teyze olmak ister misiniz?
İstemez olur muyum? Çok istiyorum tabii ki.
Bensu Hanımlar hani böyle bir şey düşünmüyor mu bir çocuk?
Ya bunu ben kardeşime soramıyorum. Siz nasıl bana soruyorsunuz?
Hayır yani hani artık yapın bir çocuk gibi.
Aa, denir mi öyle şey? Kimse kimseye demesin.
Demiyor musun?
Ben de demem, kimse de kimseye demesin.
Peki. Peki o zaman çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Abi ses geldi.